Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Esbab-ı Nüzul dair bölümünden Duha suresini okuyoruz. sekiz yüz altmış beşinci hadis. Cündep İbni Süfyan el-Beceli radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam hastalanmıştı. Bir veya iki gece kalkamadı. Bir kadın gelerek, ey Muhammed, ümit ederim ki şeytanın seni terk etmiştir. Zira iki veya üç gecedir sana geldiğini görmedim dedi. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Mealen, andolsun kuşluk vaktinde insanların sükûna vardığı dem gece ki Habibim Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı. Duha suresi bir ve üçüncü ayetler. sekiz yüz altmış altıncı hadis. Bir rivayette şöyle gelmiştir. Cibril aleyhisselam Resulullah aleyhisselam'a vahiy getirmede gecikmişti. Müşrikler Muhammed'e artık veda edildi, ebediyen terk edildi dediler. Bu üzerine Duha suresi nazil oldu. Bu rivayet Duha suresinin nüzul sebebiyle ilgili rivayetlerden sadece bir tanesidir. Buna göre Peygamber Aleyhisselam'ın pek muntazam olan gece namazlarını hastalık sebebiyle birkaç gün kalkmaması, kalkamaması bazılarının dikkatini çekmiş ve derhal istihza konusu yapmalarına sebep olmuştur. Bunu alay konusu yapmışlar. Rabbin seni terk etti, şeytanın seni terk ettiği gibi bu sözü söyleyen kadın Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil'dir. Azılı İslam düşmanlarından biridir. Leheb suresinde Hammaletül Hatab yani cehenneme odun taşıyan hamal olarak tavsif edilir. Ebu Bekir İbnül Arabi onu Ümmü Kabih diye tesmiye eder. Bu surenin nüzul sebebi ile alakalı başka rivayetler de vardır. İbn Hacer bunların birçoğunun rivayetin şerhinde topluca kaydeder. Bunlardan birine göre surenin nüzul sebebi peygamberliğin bidayetinde vuku'a gelen ve müddetçe üç yıla kadar varlığı hususunda tahminler yürütülen Fetretül Vahiy'dir. İbn Hacer Fetretül Vahiy'in müddeti uzundur. Bu sürenin inişiyle ilgili fetret ise birkaç gecedir diyerek bu görüşü reddeder. Nitekim Peygamber Aleyhisselam'ın üzülmesine müşriklerin de sevinip alay vesile yapmasına sebep olan vahiy gecikmesi ile ilgili olarak rivayetlerde farklı rakamlar üç, dört, on iki, on beş, on dokuz, on küsur, yirmi beş, kırk gibi bu rakamlar Resulullah Aleyhisselam'ın açıklamasına yani merfu rivayete dayanılmaz. Ravilerin tahminleri olmaktadır. Vahiy gecikmesiyle ilgili zikreden çeşitli sebepleri kaydeden müfessirler bunlardan birini tercih cihetine gitmeyip hepsini birbirine intizam etmiş ve veya mezkür vakalar zaman zaman itibariyle birbirine yakın olduğu için raviler tarafından karıştırılmış olabilir diye yorumlamışlar. Bu zikredilenlerden sadece bir tanesini söyleyelim. O da müşrikler Resulullah Aleyhisselam'a Zülkarneyn ruh hakkında sorarlar. Efendimiz inşallah kaydını söylemeden size yarın cevap vereceğim der. Cenab-ı Hak inşallah demediği için tediben vahiy on iki gün veya daha fazla geciktirir. Bu durum Resulullah Aleyhisselam'ın ziyadesiyle mükedder eder. Müşrikler de fırsatı ganimet bilerek Rabbi Muhammed'i bıraktı, terk etti diye üzücü konuşma yaparlar. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam Kehf suresinin yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetleri ile sorulan soruların cevabını getirir. Mezkûr ayetler şöyle emreder. Bir şey hakkında inşallah demeden şunu yarın yapacağım demeyin. Evet, Allah Resulü Aleyhisselam kendisine soru soran müşriklere e, cevap verirken müşrikler bu soruları e, hatırladığım kadarıyla Yahudilerden öğrenmişlerdi. Tuzak soru soracaklar. Hani bilmezse peygamber değil, bilirse peygamber diye aldılar. Ama bilince iman etmediler. O ayrı mesele. Şimdi konuyu dağıtmayalım. Allah Resulü Aleyhisselam inşallah demedi. Yani çünkü Cebrail sürekli geldiği için buna cevap gelir diye düşündü. İnşallah demediği için Allah Teala sen kulsun, Rasulsün ama kulsun. Allah dilerse demeyi unutmamalısın diye bir öğretmek için vahiy kesti bir süre. O zaman biz de inşallah'a alışalım. Bu inşallah bizim dilimizde konulduğu gibi böyle biz de inşallah yapmam demek. Ya şunu yapar mısın? İnşallah yaparız ya. Gelecek misin? İnşallah gelirim ya. Değil. İnşallah Allah dilerse demek. Allah dilesin demek. Yani Allah dilerse gelirim. Yani Allah'ın izniyle gelmeye çalışacağım demek. Öyle inşallah gelirim ya deyip sallayamazsın yani. İşin içine Allah'ı soktun. Allah'ın adını zikrettin. Bak yaptığın hataya bak. Diyorsun ki ya benim borcumu ne zaman vereceksin? İnşallah salı günü vereceğim. Sallıyor ya başından. Bak inşallah dediğinde Allah dedin. Allah'ı zikrettin. Sözün arasına Allah'ı soktun. Allah izin verirse yapacağım dedin. Sana izin veriyor. Borcunu öde. O yüzden böyle olur olmaz şeye Allah'ın adını zikredip anmayalım. Bunun mesuliyetinin farkında olalım. Velhamdülillah.